Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün ormanda nasıl yaşanır ve nasıl kalır onu göstereceğiz arkadaşlar.
Hayatta kalma değil yani bu, değil mi? Yememiz, içeceğimiz, çayımız falan her şeyimiz olacak.
Evet.
Keyif yapacağız o zaman.
Evet.
Aynen abi, ama tecrübeli sen olduğun için yemekleri falan her şeyi sen al.
Sen bir sus, bu kim ya? Sanki sucuk gördüm gibi. Oo.
Orijinal.
Kasap sucuğu. Şeker, meker her şey var.
En kötü ihtimalle bunları da aldım.
Çadırına çabuk kurdunuz.
Otomatik çadır.
Vallahi.
Bizde her şey <laughs> otomatik.
Ben senin yanında boş duruyorum. Sen diyeceksin ki Murat amca ya sen çayı demle, odun bul.
He, odun bul Murat amca sen.
Niye ben salak gibi odun bul şeyini getirdim?
Hadi git odun bul. Mikrofonu içeceğiz.
Oğlum ben niye odun getiriyorum ya? Bunlarla ben gerçekten böyle doğa veya başka bir şey yapmak istemiyorum. Bak da dakika bir, kol bir derler ya bak. Hava daha arkadaşlar soğuk. Bu sabaha kadar bana daha neler yapabilir? Bunların biraz davranışına bakacağım, özellikle Emre'nin. 56 yaşındaki adama odun topla diyorlar ya. Her boku getirmişsin. Hiç sevmem ya. Arkadaşlar buradan kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bakın bu tür kozalakları gördüğünüz zaman kesinlikle yakmıyorsunuz. Çünkü bunların içinde hepsinde tohum var. Ama işin açıkçası da güzel yanıyor. <laughs>
Sabahtan beri arkadaşlar şunun gibi bir şey var. Onu yapıyoruz mal gibi, bir türlü çadırı kuramadıydık. Şimdi yaptık ama.
Çay koydun mu içine?
Murat amca ne getiriyor?
Çay. Geç yap. Geç.
Tamam sen ısıt.
Lan ben topladım bunları.
Tamam ısıt dedim.
Tamam çık sen.
Ben sana odun bulacağım.
Çık sen, sucuk vardı orada. Sucuğu neyle yapacaksın?
Daha dur hele sıcak diye mi?
Yok oğlum acıktık ya.
Bak yağmur yağacak ha. Yağmur yağacak, mal gibi kalacağız. Gel kanka. 5 yaşındaki çocuğu göndersem anca o kadar odun toplardı. <laughs> Şimdi bak bir de ben toplayacağım ama Murat amca topladı. Odun demeye şahit lazım. İki sıkıştırıp bitecek. Ben biliyorum şimdi odun nereden toplar? Ormanın derinliklerinden. Sıçacağım kirve, onu da çekme. <laughs> Burada.
Neredesin? Ne yapıyorsun?
Sıçıyor.
Arkadaşlar şuralarda bir yerlerde.
Selçuk.
Efendim?
Sen hiç ormana sıçtın mı?
Yok. Öyle şeyler yapmıyorum. Arkadaşlar bir ton laf etti. Yok odun şöyle toplanır, yok böyle toplanır. Hiçbir şey toplamadı, gitti orada sıç.
Odunu topladım. Odun getirdim. Şeyi yaktım. Şimdi çay olacak. Bunlar nereye gitti Emre? Emre nereye gitti?
Abi odun toplamaya gitti ama
Odun. Ciddi misin?
şeylerin arasına saklandı, çalılar şimdi.
Ormanda. Tezek mi getirecek gelirken?
Muhtemelen öyle olacak.
Bazen ormanda gezerken böyle bir bakarsınız ki ummadığınız yerde ağaçların arasında incir bitmiş, dut bitmiş. Siz anladınız gerisini. Şöyle insanlar bazen tohumları taşıyabiliyorlar Emre gibi. Bak adam, öbür adam odun getirdi. Bu Emre'nin kendi videosu ortada yok.
Evet arkadaşlar, şu anda odun kaynağına ulaşmış bulunuyorum. Gece uzun. Yani bunlar çabuk yanıp söner.
Nereye yakak abi, nereye diyor?
Şu taşlardan getir, onu buraya bırak gülüm. Bırak oraya. Tamam bırak onu sen. Taş getir. Taş şöyle iki tane taş. Hadi. Bu da ünlü olmak peşinde. Onun için ne desen yapar. Hadi bakma hadi hadi.
Yardıma mı geldin diyeceğim de elinde kamera var. <laughs> Bunlar da ben anca çalıştırıp duruyor. Yaşsal olarak bunlar da küçük olduğum için. Bir de aralarında en güçlü benim. Ondan dolayı çalışıyorum en güçlü olduğum için.
Buraya koyacağız. Taşın üstüne.
Nereye? İlk defa ormanda şu an ateş yakacağım.
Ateşimizi yaktık. Çayımızın ateşini de yaktık. Video sahibi de piyasada yok. Lan bir adam yani ne sıçabilir ya? Yani ne sıçabilir? Hadi şu adam yapsa yarım saat gelmese derim ki ne?
Sen kendine bak, bir saatin var abi senin ölüsü.
Ben yapmıyorum ama şu an ben doğadayım. Ben doğayı kirletmem. Bak 15-20 dakika rahat oldu. Adam 20 dakika 25 dakika oldu oğlum ya. Ciddi söylüyorum bak.
Kim abi?
Orman bura oğlum. Hani belki seni yabani hayvanlar gözüne kestirmez ama Emre ufak tefek bir şey. Nereye gitti gelsene.
Abi o tarafa git dedi.
Emre! Emre!
Emre!
Bak sesi geliyor abi. Hala hayatta. Oğlum sabahtan beri seni arıyor ya. Ateş biraz harlandı kardeş.
Nereden iniyor? O adam inmiş. Ben ateşin oradayım kardeş.
Bence.
Ateşin orada kimse yok. Yakup getirir. Yok Yakup ben inemem. İnsan... En azından böyle bazen böyle iş yapıyor gibi gözüküyor. Şuradan gel Yakup. Şuradan şöyle gel bak. Şuradan burası şey. Bu taraftan gel şuradan.
Kanka ağacı direkt getirseydiniz ya.
Çadır bu tarafta.
Ya bir kalk git. Tut. Allah çarpsın.
Biraz daha getir.
Şimdiden nefes alamıyorum.
Cüssü olarak ben daha iri olduğum için ona çok ağır geliyor. Karıncayla bir başka bir şeye düşün.
Sabahtan beri bulduğum çalılar sana.
Sıçtın mı lan hakikaten?
Şurada bokum var.
Bok.
Orada değil, orada değil. Orada.
Ne yıkadın elini hadi.
Çalıyla elimi yıkamadım ki. <laughs> Selçuk bana çalıyla sil dedi. Çalıyla sildim.
Ya Selçuk nasıl akıl veriyorsun çalıyla silmem?
<laughs>
Oğlum hadi o çalıyı silerken akrebi çalı gibi görsen silerken akrep soksa sonra Murat amca desen gel emcikle falan desen. Şimdi ben nasıl o zehri alayım?
Boklu boklu herifler.
Ya ne hayaller kuruyor ya yürü ya.
Selçuk sen niye böyle bilgileri, yanlış bilgileri seyirciye yansıtıyorsun?
Ben öyle duydum çizgi filmlerde.
<laughs> Çizgi filmlerde gösteremiyorum.
<laughs> Yağmur başladı.
Gerçek mi?
Evet evet.
Abo.
Ha.
O çadır da su alır, ateşimiz de söner. Senin video o sıçtığın gibi bok olur.
Örnek verişine bak. Arkadaşlar bu videonun devamı için 70.000 like bekliyorum. Bayağıdır like atmıyorsunuz. Ayıptır ya.
Şu tavayı getirsene.
Arada yoktuk.
Geldik, özlemişsinizdir. Özleyenler bir like atsın, yoruma da kalpleri atsın.
Havayı getir.
Beğeneceğim hepinize kalp benden, yorum atanlara. Sus ya Murat amca.
Yavaş dök.
Abi az... Pardon abi, vallahi.
Tamam kardeş ben gidiyorum, harbiden gidiyorum.
Nereye?
Şimdi bu arkadaş popüler olabilmek için bak böyle yeni YouTuber'larda sıkıntı. Dikkat çekmek için böyle senin yaptığın espri yapıyor. Yapma gözüm ya, ciddi söylüyorum ha. Böyle şey ya. Yapmıyorum, ben gidiyorum.
Nereye?
Tamam.
Video harici bir şey ya.
Tamam abi, tamam abi.
Ya niye döktün Allah'ını seversen şimdi.
Tamam ver lan, ben vereceğim. Tamam bunlar bana verdin. Elini...
Az dök, az dökün ya. Yağmur yağıyor, çabuk çabuk. Sucuğu doğrayacağım. Ondan sonra ağızlandı yağmur.
Murat amca nasıl? Yatakları kurdunuz mu içeri?
Yok.
Abo bir ton işimiz var daha. Oğlum bu arabayı alıyorum madem. Bagajını benim örteceğim şekilde getir. İp mip taş. Şimdi arkadaşlar bir adet gece için fenerimiz. Bakın arkadaşlar, ışıksız, ışıklı. Işıksız, ışıklı. Oo, çadır zızılı.
Enfes gözüküyor şu an. Milleti ıslandıracaksın ha. Kalk şu biberler şeylerle uğraş. Emre nereye gitti?
Yatakları şişiriyor.
Abi.
Emre yemek oldu ha. Yağmur yağıyor ya.
Yağı da alayım abi.
Al ya da al. Bu malzemeleri al ya. Bir parça ekmek yatsana, bir deneme yapayım.
Hemen hemen.
Biz izlerken ne kadar canımız çekiyor.
Ekmek mi istiyorsun?
Ya ne salak bir adam ya. Bundan bir bok olmaz ya.
Hanım ekmekler aldım, yemek hazır mı?
Tut şunu tut. Tut, espri yapma sen ya. Allah bazı insanlara espri vermez biliyor musun? Yapamaz, beceremez.
Abi ne yapayım?
Çok zorlama kendini.
Ekmek getiriyor yine yaralamıyor yemin ederim var ya. Oo ben sana daha ne yapayım ki?
Bir deneme şey yapacağız.
Ayakta yeme.
Çık, çık lan.
Abi ben yiyeyim, bir tane bana versene ya. Üfleyeyim abi.
Doğaya çıktığınız zaman yemin ederim ne yapıyorsanız o kadar lezzetli oluyor ki. Şu an çok güzel olmuş. Biraz daha mı yeseydim? Abi sen de...
Arkadaşlar tanrı misafirlerimiz de gelmiş. Kurbanlığa da çok yakın.
Yani orman dedik ama ıssız da bir orman değil yani. Demek ki keçiler de varmış, çobanlar falan.
Abi senin eski meslek.
Dayı tanesi kaç lira?
Ay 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 ay.
Kaç lira ya?
Orayı seviyorum ya.
Oh! <laughs> Bak toslarsa sen görürsün.
Çat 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 çat. Beleş.
Yemin ederim korktum, Allah çarpsın ya.
Fotoğraf çektirebilir miyiz abi?
Tabii.
Bir tane keçi verirsen. <laughs> Buralar neresi hiç haritada gözükmüyor.
Sarıçam olarak görünüyor abi. Şimdi abi burası şehirden bayağı uzak.
Kaç kilometre?
Vallahi vardır abi, yoksa.
200 kilometre var mı? Yalan söylüyorum, biz şuradaydık.
<laughs> Yok 50 vardır ya.
100 vardır ya.
Ha.
Oha, 200'den 50'ye de çok büyük bir indirim değil mi kardeş?
Köy nere?
Köy Kılıçlı abi.
Ha, Kılıçlı köyü.
Aynen.
Vaktiniz varsa gelin buyurun.
Adana Kılıçlı köyü arkadaş. Uzak.
Yanlış yerden gelmişsiniz.
Şu taraftan geldik.
İşte.
Sucuklu yumurtamız hazır. Yumurta da haşlayacağız gece. Ne olur ne olmaz, belki acıkırız. Aslında bu bize yeterli. Domatesimiz var, kızarmış. Biber de pişiriyor közde. Şöyle çevirelim.
Abi kaçar tane açtı bir şey? Kaçtı?
Bence ikişer tane yeriz. Bence şunu... Ya yağmur atıyor. Emre! Emre! Bir şey değil mi? Bak video pici olacak. Yağmur atıyor. Şu sucuklu yumurtamızı şeyimizi yiyelim. Yağmurdan şey olmaz. Bak şu an atıyor. Bence bırak onu.
Beraber yatabiliriz.
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels.
Ben de bir şey diyeceğim Selçuk. Mi?
Oğlum onlar aylık alıyor kameraman ya.
<laughs>
Artarsa yersin Selçuk. <laughs> İhtiyarın gerçek yüzü bak hala.
Abo.
<laughs> Kırıntı vereyim mi lan? Yağına batırayım mı? He? Al ekmek ye. <laughs>
Allah Murat abinin eline düşürmesin var ya.
O daha öncekini sil. Tamam mı? Şimdi bunu yayınla. Arkadaşlar ya. Bu insan değil mi? Bak sen de bakın ya gerçekten şu kalbim bile şey oldu. Şunu da sen ye.
Az önce kırıntı veriyordum Murat amca.
<laughs>
Hayır.
Gerizekalı oraları sileceğim.
Silmiyorum ya, oraları koyacağım, ver Murat amca.
Hayır oğlum ya.
İyilik yapmak için veriyor, az önce kırıntılarını veriyordu bana. Gerçekten.
Tamam burası kayıt dışı.
<laughs>
<laughs> Gel.
Abi şu hava biraz yağmurlu falan oldu ya. Aç kalmayak diye yumurtaları koydum şöyle.
Ya ben... Baba yağmur hızlandı ha. Arkadaşlar şu an hava bayağı karanlık oldu. Kameraman arkadaşımız ISO ayarını açtı. Yani ISO dedim, aydınlattı bayağı. Başta sen ISO işi yap. Ne kadar karanlık olduğunu görürsün. Şu an ben gözüküyor mu?
Gölgen görünüyor sadece.
Emre çadır kurmuş ama %80 su geçirecek. Arkadaşlar şu rezilliğimize bakın bak. Kameraman arkadaşımız bayağı ıslandı. Şu an kameraya da su gidiyor. Ben yaşlı bir adamım. Bakın daha üstüm ıslak. Gece yağmur hızlanabilir. Kaçacak yerimiz de yok. Ben bir plan kurdum kafamda. Şu an söylemiyorum. Selçuk sana güveniyorum, tamam?
Tamam abi.
Tamam, çaktırma.
Tamam.
Ne yaptınız arkadaşlar?
Arkadaşlar yağmurdan dolayı içeri geçmek zorundayız.
Hava da karardı zaten bak.
Hava da bayağı karardı. Şu an ışıklarımızı kullanıyoruz gördüğünüz gibi.
Gel Yakup.
Bura benim mi?
He.
Oo, yan yana mı yatacağız abi?
He, yan yana yatacağız.
Aa, sarılmadan uyuyamam. Temas bağımlılığım var benim abi.
Benim fazla temas bağımlılığım var. Geç sen gel.
Murat amca yok.
Beni görebiliyor musun? Işığı aç.
Tamam hadi gelin.
Heh.
Bakın.
Tamam ben dışarıdaki ateş halledip geliyorum abi.
Disco disco partizane.
Siz uyuya durun geliyorum.
Ya oğlum gel içeride duracağız. Ateşi söndür bok ye ya. Yumurta da yeme ya. O ateşi komple söndür kardeşim.
Tamam söndüreyim abi onu. Arkadaşlar bunlar beni çadıra çağırıyor ama baksana şuraya. Bura hiç hayran Ahmet değil. Birinin ağzı bilmem nerede.
Dur.
Biri bilmem ne yapıyor. Kardeş rahatsız etmeyeyim istiyorsanız. Yalnızlıklar ölüyor ölüyor. Daha maçta daha geldik. Neredeyiz? Daha dayız daha da.
Arkadaşlar ne gibi <laughs> uyuyoruz biz?
Kardeş ben Murat.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel de ben bunu başka.
Yastık niye almadın birader sen ya?
Yastık da var.
Murat abi göğsüne uyusam ne olur?
Yastık da şişme. Ya ya Murat amca osurulacak zaman mı?
Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun abi?
Ya oğlum ben osurmadım. Kim osurdu ya?
Ya bırak ya.
Anası kokuyor.
Ya ama <laughs>
Kim yaptı lan? Yakup.
Ne yapıyorsun?
şu an ben size bir osursam var ya.
Oğlum osurmayın ya. Yapmayın ya. Ben yaşlıyım belki kaçabilir. Normal. Kaç.
Arkadaşlar saat 22.06. Gördünüz mü?
Abi çocukların uyku vakti gelmiş, sen yat ufaktan.
Yakup da uyuyacak.
Oğlum zifiri karanlık. Yani
Korkuyorsan abi hiç gelmeseydin o zaman.
beni sen herhalde ilk defa katılıyorsun bu videoya.
Evet.
Beni bilen biliyor yani. Ben korkusuz olduğumu biliyorlar. Yastık niye getirmedin hakikaten?
Getirdim arabada şişme.
Nerede?
Gel abi sana koluma yat benim.
Şişirebilir.
Keşke şişme şey de getirseydin.
<laughs>
Yani Gül yengeni duymasın öyle algılamayın. Ben şişme yastık diyecektim.
O zaten getirdiydim Murat amca.
Ama çok güzel aynısı oluyor. Ya hayır yastığın aynısı oluyor.
Aa denedi ya. <laughs> Hiç denemedim bilmiyorum.
Oğlum ne? Ya sen bunu getirme ya bir daha.
<laughs> Sen kimsin lan?
Sanki evinde yatıyor, kollarını açmış.
<laughs> Laf kalabalığı yapmayın da uyumaya çalışın.
Bir şey değil mi? Bak gerçekten uyuyak. Bir an önce uyuyalım.
Sabah olsun.
Sabah olsun. Tamam. Başka?
Oo sese bak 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 bak.
Bak yağmurun sesine bakın.
Ya sıçtır git Murat amca ya.
Abi bırak ya. Yemin ederim var ya. Adam.
<laughs> Yeter ya.
Bir şey değil mi orada? Bak insan böyle doğada gevşey veriyor yani.
Sen gevşemiyorsun, sen doğayı batırıyorsun.
Çadırın havalandırması yok.
Şurada bir bakmayın kuş vardı, ölmüştür herhalde. Abo nasıl da hiç kokmuş.
Ha, bana da geldi koku.
Kardeş bir de bu şimdi yaşlı osuruyor ya. 1 2 1 2 1 2 anladın mı kardeş?
Oğlum ayıp ayıp buralara katmayın.
Yıpranmış.
Hafif kaçırmış olabilirim. Özür dilerim. Soğuk yedim. Ormandayım.
Ne döküyor?
Ya hadi yat kardeş.
Abi sen de yer değiştirmeyecek mi abi ya?
Selçuk'a verdim ben onu.
Yok.
Gel o zaman abi.
Elini kolunu çek.
Aa abi ne yapıyorsun?
Oğlum nereye aya şeye bak.
Elini nereye atıyorsun abi ya?
Kanka şu ışığı kırmızı yapsak da uyusak, bunlar uyuyacağı yok, versene.
<laughs> Abi niyetin ciddi değilse oyalama yani.
Ya Murat amca battaniye.
Ya şu ayağını ayağını çek hadi. Ben giderim ha. Ben gelemem ha böyle sıkıntıya.
<laughs>
Ya kardeş ben abo böyle yatamam
Allah Allah.
Çocuk
abi.
Oğlum dur.
uyutuyoruz ya. Doruk bile bunlardan daha kolay uyuyor.
Geri zekalı mısın sen? Oğlum bak ben yaşlıyım yani unuturum her şeyi. Anladın mı?
<laughs>
İşte unutursun böyle.
Bir anda böyle bir anda
Abi, maazallah beni Gül yengeye benzetir bir şey olur. <laughs> Sağlığım falan.
bak dur.
Hayır.
Lan güldürmeyin.
Emre, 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 Emre.
Hı.
Emre kalk kalk kalk. Allah çarpsın ses geldi.
Neyse.
Lambayı şu lan oğlum Yakup, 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 Emre.
Hı hı.
Oğlum kalk, ses geldi vallahi ses. Lambayı yak, lambayı. Ben anlamıyorum buradan, çabuk.
Yakup, Yakup.
Oğlum sus sus. Vallahi ses geldi lan, duymadınız mı?
Ne sesi lan amca?
Allah çarpsın vallahi ses geldi.
Ne abi?
Aç şu lambayı çabuk.
Ne lan?
Hı? Aç şu kamerayı, şunu tutsana.
Tamam ya. Selçuk! Selçuk!
Arabada uyuyor kanka ya.
Oğlum araba.
Çocuk.
Hani Murat amca?
Oğlum bak.
Neyse biz niye oraya gidiyoruz?
Abi bizi bu saatte niye kaldırıp ormana götürüyorsun ya?
Gireceğiz. Çadırda kalak biz çadır.
Abi ses gelir ya bu saatte ormanda bizden başka herkes yaşıyordur ya.
Oğlum. Ya lan bir sus lan.
Saat kaç ki? Ay.
Abi elimizde ne sopa var ne bir şey var.
Domuzu var, kurdu var, çakalı var. Her şey var. Bak şu an orada bak şu an.
Var, iki araba da burada zaten.
Bak bir şey diyeyim bak. Sucuklu yumurta yaptık. Bir şeyler yaptık. Yumurta pişirdik. Koku hayvanları cezbeder.
Abi sesi duyuyorsunuz mu?
Bir şey yürüyor ya. Emre. Gelin gelin.
Bunları böyle koyarsanız gelirler. Niye böyle istedin?
Ya sana toplasaydın Yakup, niye toplamadın lan?
Ha.
Abi yağmur yağdı ya.
Selçuk. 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 Oğlum sesi duymadın mı sen?
Ne diyorsun Murat amca?
Bu ben Selçuk <laughs> güvenli ortamda dedim, Selçuk'un kapısı da açık.
Kapıyı da açık bırakma oğlum, salak mısın sen?
Nefessizlikten öleyim mi Murat amca, oksijensizlik?
Biraz açık camı kanka, manuel.
Kardeş yok yok. Bak.
Tamam sen niye bu kadar korkuyorsun ya?
Sen.
Ne yapar bize?
Ya niye biz geceliyor ya? Ben anlamadım niye geceliyor?
Öyle dedi.
Saat kaç?
Abi saat 1 yani 4'te falan gideriz güneş doğduğunda.
Tamam sen kapını kapat. Sen gir. Kapını açık bırakma.
Ben montumu alayım el arabadan.
Hadi siz de girin kardeş. Gir.
Ben montumu alayım arabadan.
Hadi gidelim de yatak abi, kurban olayım ya. Şu kapıyı da kapatak o zaman.
Abo.
Tamam gel hadi kapat kaydı. Kapat kaydı da kardeş.
Tamam sana.
Kapat.
Al.
Hayır.
Yatak da yatak da sabah şu hadi. Arkadaşlar Abbas yolcu. Arabanın anahtarını da aldım. Emre özür diliyorum ama ben burada sabaha kadar sizden kalamam. Şu an yağmur da hızlanmaya başladı. Onlar ayıkmadan ben arabayla gidiyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Selçuk kapıyı aç.
Ben arabayla gidiyorum tamam. Gel sen de benden gel.
Bunlar ne olacak?
Tamam onlara hiçbir şey söyleme. Kaldırma tamam. Sen de uykunu böldük ki hakkını helal et.
Sıkıntı yok Murat amca.
Kardeş bu sabahlanır mı burada Allah'ın seversen ya. Yağmura bak, yağmur yağıyor. Çadıra su girecek. Ben çıtırtı geliyor dışarıdan, çıtırtı geliyor. Adam ebe lan hiç ormanda kalmamış adam. Sen gidersin geri.
Tamam.
Sabah bir şey söyleme tamam mı? Şey de.
Tamam tamam.
Ben de kalktım da sen de onlar gibi bir şey bilmiyormuş gibi şey yap. Ben hiç söyleme.
Tamam Murat amca.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Murat amca akşam kaçmış. Seslerimizden falan fistan bayağı soğuktu. Yani hayatta kalmak, ormanda kalmak, çadırın içinde bayağı güzeldi, eğlenceliydi.
Açım.
Arkadaşlar şu anda saat gün aymadı. Şöyle de ayı da gösterelim. Saat de 6:35 arkadaşlar. Gün aymadan biz aydık. Çünkü çok soğuk. Bir de oksijen fazla gelince insan erken uykusunu alabiliyormuş. Onu da öğrendik. Merkezde olsaydık şu an ben 11, 12, 13 yapardım da burada o kadar olmuyormuş. Onu öğrendim. Ormanda kalmak çok güzel, çok keyifli. Dediğim gibi mutlaka tulumlarınızı falan fistan almayı unutmayın. Efsane bir like istiyorum serinin devamı için. Murat amca bu sefer gidemeyeceği bir yere götüreceğiz. Bağlayacağız ayağından. Oğlum adam gitmiş, niye söylemiyorsun lan?
Oğlum açım ya.
<laughs> Adam gitmiş diyorum, açım diyor. Çadırımızı toplayıp arkadaşlar arabamıza koyup geçeceğiz. Evimizde biraz da evde uyuyacağız. Sıcak sobanın yanında veya kaloriferin yanında uyumayı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.